Evet arkadaşlar, bu dersimizde where şart cümlelerinden ve onlarla ilgili ilişki operatörlerinden bahsedeceğiz. Where belirli bir koşulu sağlayan kayıtların süzülmesi için kullanılan bir anahtar kelimedir. Where şart ifadesi aynı zamanda tablo ilişkilendirmede de kullanılır. Peki kullandığı operatörler nelerdir? Eşittir, büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir ve eşit değildir gibi operatörler kullanmaktadır. Örnek verecek olursak select öğrenci numarası ad soyad from öğrenci where yaş küçüktür 18. Bunu Türkçe'ye çevirecek olursak öğrenci tablosundan yaşı 18'den küçük olanların öğrenci numarası ad ve soyadlarını listele. Bir sonraki cümlemiz select yıldız from personel where maaş büyük eşittir 2500. Yine de Türkçe'ye çevirecek olursak ne demek istiyoruz? Personel tablosundan şartımız nedir? Maaşı 2500'den büyük olanların tüm bilgilerini bana listele diyoruz. Bir sonraki örneğimiz select yıldız from öğrenci where bölüm eşit değildir bilgisayar. Nedir? Öğrenci tablosundan bölümü bilgisayar olmayanları bana tüm bilgileri getirecek şekilde listele diyoruz. Peki bazı karşılaştırma operatörlerimiz var. Yine bu cümlelerimizde kullanabileceğimiz. Bunlar nedir? And, or, between and, in, like ve not. Mantıksal operatörlerde and ve or var. Bunu yazılım derslerinde de kullanıyoruz, görüyoruz. Nedir? And ve olarak kullanılır ve verilmiş olan tüm şartları sağlıyor olması gerekir. Or ise veya anlamındadır. Verilmiş olan şartlardan herhangi birisini sağlaması bizim için yeterlidir. Between and operatörü iki değer arasında kalanları seçme işleminde kullanılır. Özellikle bunu ortalamada kullanabilirsiniz. Öğrencilerin ortalamalarını şu şu değerler arasındaki kişileri listele veya şu personellerin şu ve şu maaşları arasındaki bilgileri listele diyebilirsiniz. Veya doğum tarihlerinde kullanabilirsiniz. İşte 1950 ile 1975 arasındaki kişileri listele gibi kullanabiliriz. In operatörü liste içindeki değerle karşılaştırma yapmak için kullanılır. In operatörleri de eğer o tabloda o verilen şart varsa bunu getir şeklinde kullanıyoruz. Like operatörü karakter grubu ile karşılaştırma yapmak için kullanılır. İsminde şu karakter geçenleri listele gibi veya yaşadığı şehirde şu karakterler geçen kişileri listele.
Not operatörü de olmayan bir şeyi listelettiriyoruz. Yani yapılan işlemin tersini kontrol etmek için. Not operatörü like, in ve between anahtar kelimeleriyle kullanılabiliyor. Mesela not like yaşadığı şehirde şu karakter olmayanları listele veya bölümü bilgisayar ve elektrik olmayanları listele veya doğum tarihi 1950 ile 75 arasında olmayanları listele gibi örnekler verebiliriz. Yine örnekleri inceledikten sonra <coughs> kendi örneklerimizi yapmaya devam edelim. İlk örneğimizde select yıldız from öğrenci where bölüm bilgisayar and ortalama büyük eşittir 3 demişiz. Nedir? Öğrenci tablosundan bölümü bilgisayar ve ortalaması 3 sıfırdan büyük olanların tüm bilgilerini bana getir diyoruz. Bakın, buradaki and operatörüyle her iki şartı da sağlayan kişilerin getirmesini sağlıyorum. Yani her iki şartı da uyması gerekiyor. Bölümü bilgisayar olacak, ortalaması da 3'ten büyük olacak. Select yıldız from personel where görev mühendis or maaş büyük eşittir 3000 diyorum. Burada da yine personel tablosundan görevi mühendis veya maaşı 3000'den büyük olanları listelettiriyorum. Diğer sorumda ise select ad, soyad, maaş from bordro where maaş between 1000 and 1500 şeklinde bir SQL cümlesinin karşılığı ne olabilir? Bordro tablosundan maaşı 1000 ve 1500 arasında olan kişilerin ad, soyad ve maaş bilgilerini listelettir diyoruz. Bir sonraki örneğimde select öğrenci numarası, ad, soyad, bölüm from öğrenci where bölüm in parantez içerisinde bilgisayar, elektrik, inşaat. Burada da öğrenci tablosunda bölümleri in içerisinde olan bölümleri bilgisayar, elektrik, inşaat olanların öğrenci numarası, ad, soyad ve bölümünü bana getir diyoruz. Burada sadece bir tane bölüm de yazılabilirdi. Birden fazla da yazılabilir. Bunda herhangi bir kısıtlama bulunmamakta. In operatörünün olması ve ona da bir şart bağlamamız yeterli olacaktır. Bir sonraki örneğimde select öğrenci numarası, ad, soyad, bölüm from öğrenci where ad like tırnak içerisinde M ve yüzde işareti. Bunun karşılığı ise öğrenci tablosundan adı M ile başlayanları Getir. Ancak getirirken ne göre getirecek? Öğrenci numarası, ad, soyad ve bölüm bilgilerini getirecek. Son örneğimizde de select yıldız from personel where doğum yeri not in parantez içerisinde Artvin, Rize, Trabzon demişiz. Burada da yine personel tablosundan doğum yeri Artvin, Rize, Trabzon olmayanları getir diyoruz. Not in, not like, not between şeklinde kullanabiliyoruz. Not'ı in, like ve between komutlarından önce yazarsanız olumsuzluk katmış oluyorsunuz ve olmayanları getir ifadesini vermiş oluyorsunuz. Peki bir önceki dersimizde oluşturduğumuz tablomuz vardı. O tablo üzerinde şimdi bu kodlarımızı bir deneyelim istiyorum. Evet, use db Taşköprü MYO diyorum. Veri tabanımın ismini belirliyorum. Ardından da select cümlelerimi yazmaya başlıyorum. Bildiğiniz üzere select cümlelerimi nasıl yazıyorduk? Select yıldız from tbl öğrenci şeklinde yazıyorduk. Şimdi buna şart kısmını ekliyoruz. Select from where. Alt alta yazarsanız eğer sizin için görmesi, yazması gayet basit olacaktır. Bu yüzden hani alt alta yazıyorum. Tabii ki de sizin tercihiniz, şu şekilde peş peşe de yazabilirsiniz. Nasıl arzu edersiniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ancak ben bu şekilde kullanmayı daha tatlı buluyorum. Daha kolay ve anlaşılır oluyor benim için. Şimdi öğrenci tablosundan tüm bilgileri getir diyorum. Ne yapalım? Şarta ne diyelim? En basitinden başlayalım. Adı tırnak içerisinde Ali olanları getir diyorum. Execute diyorum. Ve kodum çalışmış oluyor. Gördüğünüz gibi. Ali ile ilgili tüm bilgileri getirmiş oldu. Peki sadece adını göreyim. Daha doğrusu sadece öğrenci numarasını, adını ve soyadını göreyim. Bakın ben yazdıkça kodlar geliyor. Execute ediyorum. Öğrenci numarası, adı ve soyadı geldi. Where ad Ali şeklinde bilgiye girmiş oldum. Peki şuraya bir select yıldız from yazayım. Her defasında çünkü tablomda ne var ne yok onları göstereceğim. Bunu da tek satır olsun. TBL öğrenci. Seçiyorum, execute'a basıyorum.
Ne oldu? Tüm bilgilerim gelmiş oldu. Evet. Şimdi select öğrenci ad soyad TBL öğrenci. Şu kodumuzu şöyle alayım. And diyelim. İki tane şartım olsun ve bu iki şartı uygulasın bana. Diyelim ki adı Ali ve ortalaması ne olsun? Hadi eşittir diyelim ortalamaya. Ali'nin ortalamasını yazalım. 2.99 diyelim. Execute ediyorum. Kişinin bilgisi geldi. Şöyle yıldız diyeyim. Tüm bilgiyi görelim. 2.99 şeklinde geldi. Ve operatörü kesinleştiriyor. Yani bu şartımda olacak, bu şartımda olacak diyor. Peki ben buradaki şartı değiştirseydim herhangi bir veri gelecek miydi? 3.30 diyorum. Gelmedi çünkü hem Ali hem de ortalaması 3.30 olan bilgiyi sağlayacak herhangi bir kayıt bulunamadı. Select yıldız from'u şu şekilde güncelliyorum. Peki and operatörüm böyle. Şu şekilde yapalım. Bir de or diyelim. Ne diyelim? 3.30 dedik. 3.30 ile ilgili herhangi bir kayıt yok. Ne diyelim? Ali haricinde 1.40 var. Şunu deneyelim. Adı hem Ali olanları hem de ortalamaları 1.40 olanları bana listele diyorum. Ali ve Aysel karşımıza gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde değiştireyim çünkü kodları GitHub'da hesabımıza atacağız. Oradan bakabilirsiniz. Kodların arasında da şu şekilde noktalı virgüllerimi koyayım. Evet, and ve or operatörüm bu şekilde. Devam edelim örneklerimize. Mesela bir diğer örneğimiz olan between and operatörünü kullanalım. Select from where kodlarımı yazıyorum. Hangi hepsini getirelim. Ya da sadece öğrenci numarası, adı ve ortalaması gözüksün. Nereden çalışacağım? TBL öğrenci tablosundan çalışacağım. Şartım ne olacak? Şartım ortalama. Between and kullanalım. Ortalaması 2.8 ve 3.30 arasındaki kişileri bana listele diyelim. Execute ediyorum.
Tekrar getiriyorum bakın tüm bilgiyi. Kimler var? 2.8 ile 3.30 arasında Ali Rıza var. Ve Ali var. Tekrar çalıştırıyorum kodumu. Gördüğünüz gibi Ali Rıza ve Ali bilgileri gelmiş oldu. Peki ben buraya and diyerekten bir kod daha yazamıyor muyum? Deneyelim. And ne diyelim, Ali. Hem ortalaması 2.8 ile 3.30 arasında olsun hem de ismi Ali olsun. Deneyelim. Gördüğünüz gibi son sorgu sonucum gelmiş oldu. Between'i başka nerede kullanabilirim? Doğum tarihinde kullanalım. Select yıldız from tbl öğrenci where doğum tarihi between tırnak içerisinde yazsam kabul eder mi acaba? 1980 ne diyelim 0101 ile 2000 0101 arasındakileri listele desem çalışır mı acaba? Evet, girdiğim değerlerin hepsi öyleymiş zaten. Ne diyelim? Farkı görebilmek için 95 desem şuraya 95 ile 98 arası diyelim hadi. 98 arasında diyelim farkı görebilmek için. Evet, bir kişi çıktı. Gerçekten öyle mi? 95 ve 98 arasındaki kişiler 1 Ocak'tan itibaren dedik. Bu 5 Ocak. Hatta şunu 12 diyelim hadi. Ay olarak. İyi, bu sefer iki değer gelmiş olacak. Evet. Between'i ortalamada ve doğum tarihinde kullanmış olduk. Tekrar tüm kayıtlarımı bir göreyim. Evet. Şimdi bir diğer operatörümüzün nasıl kullanıldığına bakalım. Mesela select yıldız from tbl öğrenci where ne diyelim? Öğrenci numarası da 102 olanları getir diyelim. Çok mantıklı bir cümle olmadı ama ne yapacak? Bana içerisinde ne varsa içerisinde 102 geçen tüm öğrenci numaralarını getirmiş olacak. Diyelim ki dersler tablosu veya öğrencinin o da aldığı derslerle ilgili bulunan tabloyu getirttirebiliriz kolay bir şekilde.
Başka buna örnek verebilecek olursak like operatörüne bakalım. Select ad soyad getirsin. From tbl öğrenci where. Şartlarımı vereyim. Adının içerisinde A ile başlayan ve soyadının içerisinde de E harfi geçenleri bana listele diyelim. Var mı? Emin değilim. Şöyle bir bakalım. Evet, varmış. İsmi A ile başlayanlar ve soyadlarında E harfi geçenler şeklinde geldi sorgu sonucumuz. Gördüğünüz gibi tüm bilgilerim şunlardı ve şunlar geldi. Peki şöyle bir kullanım yapsak nasıl bir sonuç alırız? Bakın, not ifadesini kullandığım zaman evet, doğru bir SQL cümlesi oldu. İçerisinde, isminin içerisinde A olmayan ve şartım olduğu için herhangi bir veri gelmedi. Ve soyadında E harfi olmayanları getir dedim. Şunu or olarak değiştirsem herhangi bir sonuç gelir mi? Gelir. İsminde A olmayan, evet, bir sen vardı. Veya soyadında da E harfi olmayanlardan birisi. Şartlardan bir tanesini bile sağlasa bana yeter. Şu şartı sağlamıyor olmayan dedik. İçerisinde E harfi var çünkü. Bir tanesini bile sağlasa bana yeter dedik. Şunu da şöyle aşağıya kopyalayayım. Vermiş olduğumuz örneğe dair. Şunun notları sileyim. Evet. Bir diğer örneğimize geçelim. Not'ı not in olarak kullanalım. Select ad soyad from tbl öğrenci where adında adı Birsen olmayanları listelettirelim. İsmi Birsen olmayanları bana listele diyelim. Diyelim ki bir sürü Birsen var. O kayıtları silmek istiyorsam, daha doğrusu görmek istemiyorsam ne yapacağım? Adında Birsen olmayanları listelettirmiş oluyorum.
Ne demiştik? Where operatörlerle birlikte kullanılıyor. Bir de nelerle birlikte kullanabiliriz? İlişkilerde kullanabiliriz. Tablo ilişkilerini kullanabiliriz. Tablo ilişkileri için yeni bir tablo oluşturalım örnek verebilmem için. Ne yapalım? Öğrenci tablosuydu. Bu da bölüm tablosu olsun. Bölüm ID'si integer not null, bölüm adı nasıl bir tablo olsun? Integer bölüm adı, bölüm ID olsun şu. Bölüm ID, pardon, not null diyorum. Primary key de bölüm ID olarak belirliyorum. Şuradaki virgülümü unuttum. Evet. Kodumu çalıştırayım şu şekilde. Geldi mi bir bakalım. Evet, bölüm tablom geldi. Birkaç tane kayıt girelim hemen buna. Hem insert cümlelerini de hatırlamış oluyoruz. Insert into tbl bölüm values bölümde ne vardı? Bölüm ID ve bölüm adı. Integer, çok pardon, şurada varchar demeliydim. Varchar ne diyelim? 100 diyelim şuna. Şu tablomu drop yapıyorum hemen. Drop dedim. Tekrar create cümlemi çalıştırıyorum. Evet, çalıştı. Geldi mi? Evet, geldi. Böylelikle tabloları manuel bir şekilde nasıl drop edeceğimizi gördük. Aynı zamanda drop table deyip table'ın ismini de verebilirsiniz burada. Insert into, evet, şimdi ismi verebiliriz. Bölüm ya da fakülte ismi verebiliriz. Ne verelim? Bilgisayar bölümü olsun. Elektrik, bankacılık ve dördüncü bir bölüm olarak da haritacılık diyelim. Çalıştıralım insert cümlemizi. Bakalım gelmişler mi? Select yıldız from tbl bölüm diyorum. Cümlemi seçip execute ediyorum. Evet, bilgilerim gelmiş.
Evet, şimdi bölüm dedik. Her iki tabloyu da birbirine bağlayabilmek için öğrenci tablosuna bir alan daha ekleyelim. Manuel bir şekilde göstereceğim. Kodunu ileriki videolarımızda göreceksiniz. Veya birazdan zaten apply ettiğimde göreceğiz. Tablomuzun üzerinde sağ tuş yapıp alter table diyorum. Bakın, tablomla ilgili bilgiler karşıma gelmiş oluyor. Şuraya bölüm ID'yi yazabileceğim, öğrencinin bölüm ID'sini yazabileceğim kısmı giriyorum. Integer olarak veriyorum. Pardon, şurası fazladan geldi. Hemen delete diyorum. Bölüm ID'mi integer olarak ekledikten sonra apply diyorum. Bakın alter table cümlesi geldi. Alter table ileriki konularda var. Daha geniş bahsedeceğiz. Alter table cümlesi tablomuzda güncelleme yapabiliyoruz. Alter güncelleme anlamında. Tablomuzu güncelleme yapabiliyoruz. Nasıl? Alter table dedikten sonra tablomuzun ismini veriyoruz. Hemen ardından da add column, hangi alana eklemek istiyorsanız önce alanın ismini veriyorsunuz. Biz bölüm ID olarak verdik, BID. Hemen ardından veri türünü veriyorsunuz ve kimden sonra gözükmesini istiyorsanız onu veriyorsunuz. Veya ben mesela ortalamadan sonra gözüksün dedim. İsteseydim doğum tarihinden sonra da gözükebilirdi. O zaman ne yazacaktı burada? Null after nedir? Doğum tarihi diyecektik. Herhangi bir değişiklik yapmadığım için after ortalama diyor. Apply tuşuna basıyorum. Successful mesajımı alıyorum ve finish diyorum. Kapatıyorum. Bakalım. Geldi mi? Select yıldız from TBL öğrenci diyorum. Şu şekilde execute ediyorum. Evet, geldi. Şimdi bölüm ID'lerimiz nelerdi? Bizim tekrar bir bakalım. 1'den 4'e kadar bilgisayar, elektrik, bankacılık, haritacılık şeklinde bölüm isimlerimiz vardı. Peki şunları değiştirebilir miyim hemen select sorgunun içerisinde? Tabii ki de 4 diyelim, 2 diyelim, 2 diyelim, 1 diyelim. Evet. Verilerimi sonradan girdim. Apply diyorum. Bakın yine sonraki videolarımızda göreceğimiz update cümlelerimiz var. Yine de bir bahsedelim. Update cümlemde önce where'le şartımı belirliyorum. Öğrenci numarası şu olan kişilerin bölüm ID'sini 4 yap diyorum. Nereden? TBL öğrenci, tablo öğrenciden verisini update et, güncelle et diyorum. Her biri için bu sorguyu yazmış oldu. Apply diyorum. Successful mesajımı alıyorum ve finish diyorum.
Bakın, tekrar select bastığımda artık karşıma gelmiş olacak. Peki, her iki tablomu da oluşturdum. Ne yapalım şimdi? İki tabloyu birbirine bağlayalım. Buradaki B ID'lerdeki bölüm isimleri benim için çok anlamsız ve bunları artık anlamlaştırmak istiyorum. Nasıl yapacağım? İlişki sorgusu yazacağım. Tabii ki de öncelikle join'lerden bahsetmeyeceğim. Sadece where'le nasıl düz, basit bir ilişkilendirme yapıyorum, ondan bahsedeceğim. Yine her zamanki gibi select from where anahtar kelimelerimi ekliyorum. Kimlerle çalışacağım? TBL öğrenci, TBL bölüm. Select'imi birazdan yazacağım. Kimleri bağlayacaktım? Şurada bir refresh daha atayım. Bölüm tablomdan bölüm ID'imle öğrenci tablomdan BID'yi bağlayacağım. Önce tablo ismi nokta alan ismi eşittir. Tablo ismi nokta alan ismi. Bu kural çok önemli. Bu kuralı hiçbir şekilde unutmuyoruz. Şu şekilde yazıyorum. Yukarıya yorum satırı olarak. Tablo ismim neydi? TBL bölüm nokta bölüm ID eşittir TBL öğrenci nokta BID. Select'te de kimleri göreyim? Öğrenci numarası, adı, soyadı, ortalaması ve bölüm adı olsun. Bölüm adı TBL bölümden geliyordu hatırlarsanız. Ne yaptı? Küçük bir hatamız var. Bölüm, hemen bir kontrol ediyorum. Hemen kontrol edelim. Nedir? Ne hatası vermiş? Error koda bakıyorum. Anlamlı konunun tabii ortalaması değil. Ortalamaydı. Bakalım herhangi bir hata verecek mi tekrardan? Çalıştırıyorum ve evet, bu sefer düzgün bir sonuç verdi. Öğrenci numarası, öğrencinin adı, soyadı, ortalaması ve hani az önceki gördüğümüz birler, ikiler, dörtler, üçler nedir? Artık anlamlı bir hale geliyor ve bölüm isimlerini ne yapmış oluyorum? Tablomdan görmüş oluyorum. Peki bu ilişki cümlesinde başka kriter ekleyebilir miyim? Tabii ki de ekleyebilirim. Hadi gelin dilerseniz ne diyelim, isimleri A ile başlayanları bir görelim.
Ad diyorum, like a yüzde işareti deyip tırnağımı kapatıyorum. Et koyarak şartlarımı belirlemiş oluyorum. Evet, çalıştı. İsmi A ile başlayanları gösterdi. Hadi bir şart daha ekleyelim buna. Ortalama between 2.84'ten 1.40'a nasıl yapalım? Ortalaması 2 ile 3 arasında olanları görelim. Seçiyorum ve gördüğünüz gibi bana sonucumu getirmiş oluyor. Görmüş olduğumuz tüm özellikleri vermiş olduk. Tablomuzu ilişkilendirirken de ne yaptık? Önce tablomuzun ismi, ardından nedir? Alan ismini veriyoruz. Bu dersimiz bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.